Her gün bir sorudan merhaba arkadaşlar. Soru çözüm videoları ve çok daha fazlası için lütfen YouTube kanalımı ziyaret ediniz. Bu videoda program geliştirme ile ilgili çıkmış olan başka bir soruyu çözümleyeceğim. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir program geliştirme uzmanı eleştirel pedagoji üzerine yaptığı konuşmada öğrenmeyi öğretme mesleği dışında tanımlamayı öğrendiğimiz zaman yeteneklerini ortaya koyacak insanların sayısı çoğalacaktır. Okul bir mittir, eğitim programı da bir mittir. Birçok şeyi okul dışında öğreniriz demiştir. Program geliştirme uzmanının bu görüşü aşağıdaki program tasarımlarından hangisine işaret etmektedir? Sevgili arkadaşlar, seçeneklerdeki program tasarımlarını hızlıca hatırlayalım ve sorumuza geri dönelim. Öncelikle süreç tasarımı. Süreç tasarımında amaç öğrencinin en iyi şekilde nasıl öğreneceğidir. Bu amaçla tüm konular için ortak bir öğrenme yöntemi belirlenir ve kullanılır. Örneğin eleştirel düşünme becerisi ortak bir yöntem olarak belirlendiyse programdaki bütün dersler için bu yöntem kullanılır. Planlar, programlar bu şekilde hazırlanır. Geldik romantik ya da radikal tasarım. Okulun görevi çocukları sosyalleştirmektir. Eğer okul bu görevini yapamıyorsa ya değiştirilmeli ya da tamamen kaldırılmalıdır. Programlar öğrencilerin günlük ihtiyaçları doğrultusunda hazırlanmalıdır ve programlar öğrencinin bireysel sorumluluğunu ve özgürlüğünü geliştirmelidir. Çünkü bizler her şeyi okulda öğrenmiyoruz. Günlük hayatta sorumluluk alıyoruz ve burada da pek çok öğrenme gerçekleştiriyoruz. Programları buna göre düzenlemeliyiz diyor romantik ya da radikal tasarım. Geldik çekirdek tasarım. Toplum bir laboratuvar olarak görülür. Öğrenciler toplumsal sorunlara ilgi duyacak şekilde yetiştirilmelidir. Yaşam şartları tasarımında ise öğrencilere yaşam becerileri kazandırılmalıdır. Öğrenciler gerçek yaşamın sorunlarını görecek şekilde yetiştirilmelidir. Toplumsal durum ve sorunlar önemlidir. Programlar öğrencinin bireysel sorumluluğunu ve özgürlüğünü geliştirmelidir. Ve son olarak arkadaşlar yeniden kurmacılık tasarımı. Toplumun ihtiyaçları zamanla değişir. Programlarda değişen toplumun ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde düzenlenmelidir. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra sorumuza geri dönelim. Bakın burada ne deniliyor? Öğrenme, öğretme mesleği dışında tanımlanmalıdır. Çünkü biz pek çok şeyi günlük yaşamda okul dışında öğreniriz diyor. Bunu söyleyen hangisiydi arkadaşlar? Romantik ya da radikal tasarım. Bakın okulun görevi çocukları sosyalleştirmektir ve programlar öğrencilerin günlük ihtiyaçlarına göre hazırlanmalıdır.
Öğrenciler bireysel sorumluluk almalı ve özgürlüğünü geliştirmelidir. Günlük hayatta pek çok şey öğreniriz. Okul öğrenebileceğimiz tek yer değildir. İşte arkadaşlar okulun bir mit olması, gerektiğinde okulları ortadan kaldırılması gerektiği görüşü romantik ya da radikal tasarımda vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.